Ulaşımda şöyle bir denge vardı. Ulaşım sahibi kişiler, otobüs sahibi kişiler para kazanamadığını söylüyordu. Vatandaş ise otobüslerin yetersiz olduğunu söylüyordu. Öncelikle kooperatif sahiplerinin hepsini topladık. Dedik ki siz neden para kazanamıyorsunuz? Evet, ulaşım ücretleri çok düşük olduğundan dolayı ve artık 1 Eylül'den itibaren onlar vatandaştan hiçbir şekilde para almayacak. Parayı tamamen Manisa Büyükşehir Belediyesi alacak ve belediye onların yaptığı kilometre başına onlara ödeme yapacak. Böyle bir sisteme geçtiğimizde artık onlar da para kazanabiliyor olacak ve daha çok kilometre yapabilmek adına da daha çok sefer sayısına çıkacaklar. Bu Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde evet bütçesine bir zarar verecek ama bu zararı ben ve vatandaşım için harcayacağımdan dolayı ben bunu zarar değil vatandaşın faydası olarak görüyorum. Ve 1 Eylül'den itibaren ulaşımda yepyeni bir sezon açılıyor Manisa'da. Daha yeni araçlar olacak. Yaklaşık araçların klimaları çalışmıyordu. Ama şu anda kliması çalışmayan yaklaşık 10 aracımız falan kaldı. Çok ciddi denetimlerle hele bu sıcak günlerde klimasız araç olması, araçların küçük olması, ufak olması, bunların hepsinin sorunlarının çözüleceği gün 1 Eylül olacak.
Araç boyutları değişecek mi başkanım?
Araç boyutları, çünkü bizim vereceğimiz desteklerle kişiler artık daha geniş, daha büyük ve daha çok sefer sayısına çıkacak araçlar satın alacaklar. Çünkü satın alırlarsa onlar da para kazanacak. Biz bunu öngörüyoruz ve kooperatif birlik başkanlarının hepsi de bu uygulamadan çok memnun olacaklarını dile getirdiler. Türkiye'de çok denenmemiş, bazen denenmiş ama çok başarılı olamamış olan bir uygulamayı biz de gerekli modifiye ederek bu sisteme döndürdük ve biz burada çok başarılı olacağımızı öngörüyoruz. Ve ulaşımda artık sorun olmaktan çıkacağını umuyorum ben bu uygulamayla birlikte.